Genel izleyici.
Para Durumu'na hoş geldiniz. Ben Özlem Denizmen. Para durumu hava durumu gibi kimi zaman güneşli, kimi zaman yağmurlu. Biz de burada beraberce para ile ilgili konularda paraya dair her ne varsa bunları konuşmak ve zihinlerimizi geliştirmek üzere beraberiz. Neler diyoruz? Tasarruf diyoruz, finansal okuryazarlık diyoruz, krediler diyoruz, borçlar diyoruz, diyoruz da diyoruz ve hadi başlıyoruz. Programımızın Yuvarlak Masa bölümündeyiz. Çok değerli konuklarımızla zihinlerimizi genişletiyoruz, bilgiyle güçleniyoruz. Hoş geldiniz Sayın Kerim Güç, tasavvuf araştırmacısı ve Nefes Yayınevi Genel Müdürü olarak bu haftada Şebi Arus Haftası ve biz de bu konuya önem veriyoruz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim.
Önünüzde sorular var. Üç sorudan bir tanesini çekiyorsunuz. Buyurunuz lütfen.
Çok teşekkür ederim. Hemen.
Çekip okuyorsunuz. Burada benim elimde kum saatim var. Şöyle yaptım mı 10 saniye kaldı demek. Hızlanalım demek.
Öyle mi? <laughs>
Evet, zaman da tasarruflu kullanıyoruz çünkü.
Oh. Efendim, Mevlana bugün yaşasaydı ve bizim parayla ilişkimizi görseydi neler derdi? Efendim neler demezdi?
Evet, buyurun.
<laughs> Peki öncelikle o zaman <clears throat> bizim bakış açımızı, mala, mülke veya eşyaya bakış açımızla başlayalım konuya. Malum Hazreti Mevlana Belh'ten geliyor. Yani Türk şeyinin geldiği yerden, Horasan'dan geliyor. Ve onun için kelimelerin etimolojik kökenlerine çok dikkat ediyoruz. Biz de şey, yani eşya denilen şeyin karşısı Türkçe'de nesne.
Evet.
Nesnenin nereden geldiğine baktığınız zaman biz ona ne ise ne. Yani tam bir Türkçe kelime, ne ise ne. Dolayısıyla Türklerin genel olarak bakış açısını ve Hazreti Mevlana'nın da burada hem Müslüman Türk'ün bakış açısını bize gösteriyor. Diyor ki biz eşyaya sadece ne ise ne diye bakarız. Çünkü <clears throat> nesne kelimesi oradan geliyor.
Ha, nesne kelimesi oradan geliyor. Neyse ne.
Ne ise ne, ne ise ne. Dolayısıyla nasıl bir şeyle bakacaksınız eşyaya?
Harika.
Yani bir maddeye nasıl bakacaksınız? Neyse ne. Buradan başlayarak Hazreti Mevlana'nın asıl <clears throat> sistemini bir parça anlatmakta fayda var. Metafizik ve fizik arasında bir sistem. Bir kere çok önemli, hem İslam'ın hem de Türklerin getirmiş olduğu çok önemli bir noktaya parmak basıyor: denge. Hayatımızın belki de en önemli şeylerinden bir tanesi denge. Nereden anlıyoruz bunu? Hemen dönüyoruz kendi Mesnevisine, 985. beytte şunu söylüyor. Diyor ki, suyun gemi içinde olması geminin helakidir. Gemi altındaki su ise gemiye, geminin yürümesinde yardımcıdır. Şimdi çok net aslında söylüyor.
Hayatımızda para, şimdi para konusunu alalım veya eşya veya mal mülk. Bizim hayatımızda bir araçsa o bizi yükseltir. Suyun geminin altından yürümesi bizim parayı, malı, mülkü araç haline getirmemizdir. Ne zaman ki bizde o amaç haline gelir, yani hayatımızın tek amacı para, mülk, işte eşya olduğu zaman, o zaman o bizi haliyle batırır.
Gemi batıyor yani o zaman.
<laughs> Gemi batıyor.
İçine su alıyor.
İçine su alıyor.
Halbuki su üstünde yüzmek için var geminin.
Suyu direkt şey metaforunda kullanabiliriz. Yani burada aslında Hazreti Mevlana şu metaforlarla konuşur, sembollerle konuşur. Hiçbir zaman aslında tamamen bize işte şunu yapın, şunu yapın diye söylemez.
Evet.
Fable tarzı, işte hayvanların özellikle sembolize ettiği konulardan bahseder. Gemi de burada çok önemli bir aslında metafor. Gemi biziz, bizim vücudumuz. Daha doğrusu aslında ruhumuz. Geminin içine su alması demek eşyalarla kendimizi geminin içine doldurmak. Halbuki diyor ki dışımızda kaldığı sürece hiçbir problem yok. Dolayısıyla hani belki kafada belki şu anlaşılıyor. Diyor ki Müslümanlık tamamen fakirliği över. Fakirlik oradaki fakirlik değil. Yani biz maddi imkanlarımıza sahip olmadığımız zamanla olduğumuz zaman aynı şekilde davranabiliyorsak o zaman sorun yok. Ama maddi imkanlarımız varken ve onu kaybettiğimiz zaman cehenneme giriyorsak işte o bizim için büyük sorun. Hemen arkasından da diyor ki mal mülk sevgisini gönülden sürüp çıkardığındandır ki Süleyman ancak yoksul adını takındı. Şimdi Süleyman'a kim yoksul diyebilir? Yoksul diyebilir. Süleyman gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin en zengini. En çok ona bilgi verilmiş, en çok ona hizmetkar verilmiş. İşte cinlerin her şeyin onun hizmetinde olduğu. Fakat Süleyman için diyor ki o fakirdi. Niye fakirdi diyor? Çünkü bugün bütün malını mülkünü kaybetmiş olsa aynı Süleyman, aynı Süleyman olarak kalacaktı. Dolayısıyla iki tane büyük peygamber var. Biri şükür peygamberi Süleyman, biri sabır peygamberi Eyüp. Bazen ben de sorarım hangisi daha büyük peygamberdi acaba? Her şey elinden alınmış olan Eyüp mü? Kaybedecek hiçbir şey yok. Yoksa her şey verilmiş olan Süleyman mı her şeyi kaybedebilir? Onun için Süleyman'ı Süleyman yapan o mala mülke aslında hiçbir şekilde kafayı takmamış olması. Ve Allah da onun malını yükseltmiş.
Evet. Neyse ne. Şimdi neyse ne ama neyse ne, bir de indirimler var.
Neyse ne.
<laughs> Hayatın gerçeği şimdi. Bugün de yaşadığınız zaman 7 tane bildirim geliyor ortalama telefonunuza.
Sorunuza gel, asıl sorunun şeyi orada. Hazreti Mevlana bugün ne derdi? Instagram ahalisine önce derdi ki benim sözlerimi benim ağzımdan duymadıkça yazmayın.
Söyleme ya.
<laughs> Bence en güzel o. Ama bu gibi insanlar, yani kamil insanlar, Hazreti Mevlana kamil bir insan profili çiziyor.
Bugün de burada olmuş olsaydı o gün nasıl davranmışsa bugün de davranırdı ama içte, yani batıni manada. Ama kılık kıyafet olarak o zaman da nasıldı? Tertemiz. Kılık kıyafeti tertemiz. Ama kılık kıyafet çeşidi yoktu. Az sayıda mesela belli bir şık kıyafet. Her zaman onu kullanırdı ama tertemiz tutardı. Bugün de aslında bize vermiş olduğu şey Hazreti Rumi'nin, yani Hazreti Mevlana'nın bugüne getirmiş olsaydık ne olacaktı? Gayet güzel kıyafet ama az miktarda olacaktı ve tertemiz olacaktı.
Evet.
İşte dediğim gibi insanların önemli olan, bu büyük insanları bu dünyaya getirdiğimiz zaman, bu zamana getirdiğimiz zaman bu insanlar zamandan bağımsız konuşuyorlar.
Evet.
Ama bu sadece batini manalar için, ama zahiri manalar için dış manada baktığınız zaman bugün nasıl gerektiriyorsa o şekilde kılık kıyafetlerinde girecek, o şekilde konuşacaklar.
Paylaşmak konusu da ne düşünürdü derdi, yeterince paylaşıyor muyuz, hani var mı ki paylaşalım, zaten hayat pahalı, bir sürü şeyler <laughs> diyebiliriz. Ama genel anlamda bununla ilgili de yorum yapmak isterseniz.
Şimdi kendisi çok büyük bir sultan olduğu için aynı zamanda ilmi olarak çok büyük bir kişilikti. Yani o dönemin Konya'da, malum Konya o dönemin sanat şehri ve her türlü bilgiye sahip, kendisi de hoca olarak ders veren bir kişiydi. En önemlisi zekat ve sadaka konusu. Şimdi zekat ve sadaka konusunu biz anladığımız zaman hep parayla ilgili geliyor. Siz ne ile uğraşıyorsanız onun sadakası ve onun zekatıyla şeysiniz. Hazreti Mevlana nedir? Bilgi sultanı. Bilgisinden bizi hiç mahrum etmedi. Bugün bakıyorsunuz bilgisi artık Türkiye sınırlarını çoktan aşmış. Dünyada hatta malum Amerika'da şu an en çok okunan şair olarak biliniyor.
Evet. Evet.
Ve bilgisini hep devamlı bizimle paylaşmış. Maddi konularda da o dönemin insanlarına her zaman paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu vermiş. Hemen kendi şeylerine bakalım, kendi söylediklerine bakalım.
Buyurun.
Mal sadakayla katiyen azalmaz. 3573. Hayırlarda bulunmak malı zayi etmez, tam tersi kaybolmaktan kurtarır. Altın zekat vermekle coşar, fazlalaşır. İnsanı kötülükten, fenalıktan kurtaran da namazdır. Zekat vermen keseni korur. Bakın aslında şunu söylüyor, sen zekat verdikçe daha çoğu gelecek, daha fazla. Çünkü burada kullandığı kelime ne? Bereket.
Heh, berekete de gelelim hemen.
Evet, bereket. Bereket, bakın bereket o kadar önemli bir konu ki gene etimolojik olarak gidelim.
Ne demek bereket?
Bereket, bakın bereket başka bir söz mana şey olarak bir aynı kökten gelen kelime mübarek. Demek ki mübarek yani kutsal bir şey bereket.
Bu nedir? Kendinizden vermeyi bilirseniz Allah size hepsini geri verir. Ama bunun için nefsinizden vermeniz gerekli. Bu bizim için çok zor bir şey. Çünkü gerçekten o nefis her şeyin altında yani egomuz devamlı diyor ki senin paraya ihtiyacın var, senin mala ihtiyacın var, senin mülke ihtiyacın var. Halbuki infak diye bir kavram var. Kendinden fazla başkasını düşünüyorsan verirsin, verdiğin zaman da işte gelir.
Gelir.
Buna da biz bereket kelimesini kullanıyoruz.
Yani bereketin temelinde vermek var. Ama vermek sadece para değil. Senin sahip olduğun her neyse onu sadaka olarak verdikçe artıyor.
Gülmek, gene Peygamber Efendimizin bir sözü, gül veremiyorsan gülü ver. Yani <laughs> gül şeyini veremiyorsan bir insana gülü ver.
Ha, okey.
Her zaman ver ama ne verirsin? Fakir olan işte gülümsemesini verir.
Evet.
Zengin olan malını mülkünü verir. Bilgin olan bilgisini verir.
Bu stresli dünyada gülümsemek, gülüvermek bile en güzel şeylerden biri. Şükretmek konusu, minnet şükretmek bazen farklı anlaşılıyor ama bu bilimsel. Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada haftalarca insan şükredenler, etmeyenler, minnet duyanlar, yani bulunduğum duruma çok teşekkür ediyorum, şükrediyorum, minnet ediyorum diyenlerin daha fazla paraya sahip olduğu, daha iyi sağlığa sahip olduğu, bunlar bilimsel birçok, yani bir tane araştırma söyledim ama buradan da biraz çok kısaca bahsedebilirsek.
Çok önemli çünkü kendisi işte burada gene aynı şeyi söylüyor. 2590. beyit. Sadaka yoksulu yakmak, pardon, <clears throat> yoksulu yakmak hilim gözleyen gözü kör etmek değildir diyor. Burada şunu anlatıyor. Sadaka yani bir şeyi vermekle beraber o asıl vermiş olduğunuz şey kendi nefsiniz, kendi egonuz.
Evet.
Kendi egonuzu vermiş olduğunuz anda aslında bereket tamamen size geliyor. Şimdi biraz evvel vermiş olduğunuz örnek de çok güzel. Tabii bu artık ilmen kanıtlanmış.
Evet.
Şükür, biz bunun kelimeleri çok güzel. Şeker ve şükür arasındaki şey de çok güzel. Hatta işte şeker bayramı diyoruz ya, aslında şükür bayramı. Şükür ettikçe bizim, neden şükür ediyoruz biz? Başkasına yardım edebilmenin güzelliğinden şükür ediyoruz. Biri bizden yardım istediği zaman aslında o, Hazreti Mevlana'nın bakış açısı şu: Allah'ın size sana bir imkan tanıyorum, şükür edebilme imkanı tanıyorum diyebilme özelliğidir. Ve eğer böyle bir özelliğiniz sizde varsa o sizi çok mutlu eder. Yine aynı mevzuda Harvard'da yapılmış bir şey var, çalışma var. 75 senelik bir çalışma.
Evet.
Mutluluğun kaynağı, mutluluğun kaynağı da iyi bir relasyon kurabilmek, o bağı kurabilmek.
Evet. Evet.
O da tamamen şükür sayesinde gerçekleşiyor.
Harika, çok güzel. Su gibi aktı. Çok kısaca hemen Kerim Güç'ün Yolda Bir Kuşa Rastladım kitabını da göstermek istiyorum.
Burada da çok güzel anlatılar var. Son cümleleri alalım.
Çok teşekkür ederim.
Programımızı çok güzel.
Kitapta bir şeyden bahsedeyim. Schopenhauer, meşhur Schopenhauer'ın dünyanın en yoksul insanı paradan başka hiçbir şey olmayan insandır.
Çok güzel, harika. Bugün o zaman neyse ne bir şeye baktığımız zaman, indirim falan gördüğümüz zaman hani istek mi ihtiyaç mı diye ayırıyoruz ya.
Neyse ne.
Bundan sonra neyse ne <laughs> deyip kendi hayatımıza devam edebiliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Kerim Güç'e.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, yuvarlak masa burada sona erdi. Özleme Sor bölümündeyiz. Bu bölümde siz parayla ilgili aklınıza gelen herhangi bir soruyu bana sorabilirsiniz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Bakalım bugün kim ne sormuş? Gonca Hanım. Merhaba Gonca Hanım. Yeni evliyim. Ne güzel. Allah bir yastıkta kocatsın. Çeyiz borcum için ayda 1000 lira ödemeli kredi çektim. Tamam, çeyiz için borçlanmayı sevmiyorum ama yapmışsınız bir kere. Kredi kartı borcum 18.000 lira. 8.000 lira değerinde altınım var. Eşimin borçlarımdan haberi yok. Bu altını borç kapatmak için kullanmalı mıyım diyor Gonca Hanım. Zor bir soru soruyorsunuz Gonca Hanım. Yani diyor ki Gonca Hanım diyor ki benim belli bir borcum var. Biraz da altınım var. Altınımı satıp borcu kapatayım mı diyor. Ama bundan daha önemli bir dediği var. Eşi bu borçtan haberi yok. Ben buna gizli borç diyorum. Gizli borç karı koca arasında olmaması gereken bir şey. Çünkü bütün gizli borçlar 10 senedir gördüğümü söylüyorum, hep ortaya çıkıyor. Ve bunun durduk yere ortaya çıkmaması için benim size tavsiyem eşinizi alın ve konuşun. Deyin ki Ahmet, ben bir hata yaptım, sana söylemedim. İyiliğimiz için yaptım ama borcum budur. Bunu kapatma planı ile ilgili de para durumu Özlem Hanım'a danıştım. Bana şunu dedi. Altınının bir kısmı, çünkü altın artabilir, inebilir, ben alsata karışmıyorum ama bir kısmını kullanabilirsin istersen yarısına. İyi hissettirir kendini. Başladım bu borcu kapatmaya dersin. Gerisi için de eşinle beraber güzel bir borç kapama planı yap. Ama eşinle beraber olmasına söz istiyorum. Çünkü biz beraberken güçlüyüz. Merak ettikleriniz bölümündeyiz. Bugün konumuz değer mi testi. Evet, doğru duydunuz. Değer mi diye soracağız. Ne yaparken? Bir, paramızı kullanırken değer mi? Bu benim hayatıma bir anlam katacak mı? Bu benim hayatıma bir fayda katacak mı? Benim hayat kalitem bu nesne evimin içine girdiği ya da hayatımın içine girdiği için hayatımın değeri yükselecek mi? Harcamalarınızı yaparken bunu sorun. İki, borçlanırken değer mi testi?
Bu borç değer mi? Ne için borçlanın diyorum? İleriye dönük olarak değeri artacak şeyler için borçlanalım. 3. Yatırım yaparken biri söyledi, komşu söyledi, yandaki arkadaş söyledi diye değil. Bu yatırımı yapmaya değer mi? Akşamları bu riskle uyuyabileceğim mi? Bu yatırımı yaptıktan sonraki beklentim ne olacak? Bütün bunları değer mi testiyle çözebilirsiniz. Yani harcamalarımız, borçlarımız ve yatırımlarımız dedik. Değer mi testini herkese tavsiye ediyorum.